Bu sene emekçiler sadece bu ithal mal yüzünden, Azerbaycan malı yüzünden.
Kendi yerli malımız var. Niye dışarıdan mal geliyor kardeşim?
Vallahi haklısınız hocam.
Niye dışarıdan mal geliyor kardeşim? Biz gittik yerli malımızı aldık. Çiftçilerimize bakıyoruz, gerçekten ağlıyorlar. Maliyetleri yüksek. Adamlar Azerbaycan'dan mal getirdiler. Piyasayı pert ettiler abi, pert.
Hatırlıyorum hocam size, emin olun.
Gerekli mercilere babacığım lütfen gitsin bu olay.
Bu uygulama sadece Türkiye'de var.
Mersin halindeyiz. Her dükkanda hurma var ya. Gittik 65 milyon baba dalda aldık. Bunun hepsi 24 tane altın değil. Bunun ikincisi var, çürüğü var, dalda kırılmış. Toplama bir işçilik. Getir burada indir, gaza kat, karpite kat, bir masraf. Sonra yine işçilerimiz yine burada. Hepsine biz yardımcı oluyoruz. Bunlar hepsi gerçek abi. Bunlar da hepsi bizim elimize bakıyor. Allah'a çok şükür.
Tabii.
Bunlarla biz ekmek edinmemiz lazım kardeşim benim. Ama çok mağduruz. Gerçekten çok mağduruz. Çiftçiyle konuşamıyoruz. Burada mal satılmıyor. Türkiye'yi patlattılar yani. Gerçekten Türkiye'nin yerli malını patlattılar kardeş. Gelmesin babacığım. Ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım. Ben kendi yerli malımı satmakla mükellefim. Çiftçimi kalkındırmakla mükellefim. Ben çiftçimin yanındayım. Yerli mal satılsın. Gerekli mallar gelmesin kardeş. Mal piyasa olmadığı zaman mal gelsin.
Doğru söylüyorsunuz.
Mağduruz kardeş. Gerçekten mağduruz. Yapacak bir şey yok. Allah'a emanet, görüşürüz.